Kamuya atılmış en büyük kazıklardan biri itfaiye daire başkanlığında yapılmış dedim. Candan Hanım, ben ne zaman itfaiye ile ilgili bir şey paylaşsam ertesi gün bir şey paylaşılıyor. Basın daire başkanını artık nereye oturttularsa, arkadaşın koltuğuna da ne varsa o koltukta hemen bir refleks, hemen bir savunma refleksi geliştiriyorlar. Neymiş efendim? Kahraman itfaiyecilermiş. Ne kahramanı? Canlarını ortaya koyarak görev yapan, virgülü yanlış yere koymuşsun canım. Toplumumuzun güvenliği için büyük bir anlam taşıyor. Yani metni yazan da kesinlikle Türkçe özürlü biri. Noktası yok, virgülü yok, büyük harflere dikkat etmemiş. Yani koskoca Büyükşehir Belediye Başkanı bir metin yazacak. Bunu bile yazmaktan aciz bir adamı getirmişler. O koltuklarda maaş ödüyoruz biz bu kifayetsiz adamlara. Sevgili Tekirdağlılar, uyanın. Teşekkürler kahraman itfaiyeciler, iyi ki varsınız demiş Candan Hanım. Bir de sonuna da bir ne koymuş? Herhalde itfaiyeci ikonudur o. Bir tane araba eklemişler yazının sonuna. Efendim 25 Eylül 1 Ekim itfaiye haftasını kutluyorum. Ardından bir tane bir araba ikonu. Yani itfaiye ikonu koymuşlar. Liseli kızı ya Candan Hanım. Teşekkürler kahraman itfaiyeciler, iyi ki varsınız. Ondan sonra da itfaiyeci ikonu. Ergen daha herhalde Candan Hanım. Ergenler yapmıyor artık bu ikonları, paylaşmıyor. Yahu burası resmi bir sayfa. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin başkanısınız siz. 23 Nisan'da belediye başkanlığı koltuğuna oturtulmuş da efendim itfaiye daire başkanlığı koltuğuna oturtulmuş bir ilkokul öğrencisi değilsiniz. Böyle şımarıkça şeyler paylaşılır mı? Aa, yani tüylerim diken diken oluyor. Bunlar ayrı boyutlar. Bakınız buraya geleceğim. Esas size itfaiyede dönen dolaplarla ilgili bir şeylerden bahsedeyim ki ruhunuz kararsın. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne atılmış en büyük bürokrat kazıklarından biri de bu Emin Pehlivan denen adamdır. Kadir Albayrak döneminde orada çalışmış, böyle değerli, öyle değerli denilerek geldi. Bu adamın döneminde alınmış hiçbir araç şu an normal çalışmıyor. Yani bizim paramızla alınmış birçok araç Türkiye itfaiyecilik standartlarına uymuyor. Ama kazığı yemişiz. Almışız. Hataları ne mi? Onların hepsini teker teker söyleyeceğim. Candan Hanım, beni candan dinleyin. Yani sizi nasıl idare ediyorlar? Başkanım harikayız. Başkanım yangına gittik, kopardık ortalığı yani. Yaktılar yani, yandı ortalık, bitti. Bu adamlar kendi araçlarını kurtaramayacak haldeler. Eğitimler berbat.
İtfaiyecilik eğitimleri Türkiye'deki en berbat kurum Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi İtfaiyecilik Birimi. Bunlar değil yangını, kendi arabalarını kurtaramıyorlar. İç soruşturma devam ediyormuş efendim, araştırılıyormuş, çözeceklermiş. Sanki mantının analizini yapacaklar laboratuvarda. Alın size itfaiye. <laughs> Bir de Candan Hanım demiş ki kahraman itfaiyeciler. Hangi kahraman? Bugün tarih 25 Eylül 2024. Uyardım sizi Candan Hanım. Eğer bu uyarıyı dikkate almazsanız bir büyükşehir belediye başkanı olarak hala 17 yaşındaki ergenler gibi kahraman itfaiyecilerimiz diyerek paylaşımlarınıza devam ederseniz, bundan sonra Tekirdağ'da olabilecek herhangi bir can kaybında, herhangi bir itfaiyecilerin geç gelmesi veya araçlarının çalışmaması sebebiyle oluşabilecek can kayıplarında birinci sorumlu siz olacaksınız hanımefendi.